Bir gün Zeno, uzun bir yolculuğa çıktı. Yol onu, deniz kıyısındaki küçük bir kasabaya getirdi. Bu kasaba, Fırtına Kasabası olarak biliniyordu. Çünkü her mevsim güçlü rüzgarlar ve sert dalgalar olurdu. Kasabanın en önemli yeri ise eski, büyük bir deniz feneriydi. Bu deniz feneri, gemilere yol gösterirdi. Ama bir süredir deniz fenerinin ışığı yanmıyordu. Ve herkes endişeliydi. Kasaba halkı toplanmış, çaresizce fenerin önünde konuşuyordu. Fenerin ışığı söndü, gemiler karanlıkta kalacak dedi biri. Onaracak kimse kalmadı. Herkes korkuyor dedi bir başkası. Zeno etrafa baktı ve gözleri parladı. Belki de ben yardımcı olabilirim dedi. Herkes şaşkınlıkla ona baktı. Ama bu tehlikeli. Fener çok yüksek ve fırtına hala sürüyor, dediler. Fakat Zeno kararlıydı. Zeno, küçük ama hızlı adımlarla fenerin merdivenlerine tırmanmaya başladı. Rüzgar o kadar kuvvetli esiyordu ki, camlar titriyordu, kapılar zangırdıyordu. Fakat Zeno yılmadı. Merdivenleri çıkarken karşısına eski bir baykuş çıktı. Kaptan Morris, eskiden fenerin bekçisiydi. Buraya cesaretle gelmen büyük bir şey, evlat dedi Kaptan Morris. Ama bu feneri sadece cesaret değil, zeka ve kalp de çalıştırır. Zeno ve Kaptan Morris, birlikte fenerin tepesine çıktılar. Fenerin eski mekanizması paslanmıştı. Dişliler dönmüyordu. Zeno, hızını kullanarak mekanizmanın etrafında dönmeye başladı. Ve kendi enerjisiyle dişlileri harekete geçirdi. Sonra, Kaptan Morris ona eski bir anahtar verdi. Bu fenerin kalbi, doğru ellerde parlayabilir dedi. Zeno anahtarı çevirdi. Bir anda, deniz feneri büyük bir ışıkla parladı. Karanlık deniz aydınlandı. Gemiler güvenle limana yöneldi. Fenerin ışığı tüm kasabayı aydınlatırken, herkes Zeno'yu alkışladı. Kaptan Morris gülümsedi. Zeno, sen sadece bir hızlı kirpi değilsin. Sen cesaretin, zekanın ve kalbin ışığısın. Kasaba halkı hep bir ağızdan bağırdı. Yaşasın Zeno! Fırtına kasabasının kahramanı. O günden sonra Zeno, fırtınaların bile söndüremediği, cesaretin ve umudun simgesi oldu.